Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn. Usul hadis derslerinden devam ediyoruz arkadaşlar. Envaul hadisi, hadisin nevileri. Ama neye itibarla nevilere ayrılmış burada? Bi'itibari ittisali senedi ve ademi ittisalihi. Burada e, hadisin senedinin muttasıl olup olmamasıyla alakalı nevileri var. Ondan bahsedeceğiz. Yetenevva'u el hadisu. Hadis neviye ayrılır. Bi'itibari ittisali senedi ve ademi ittisalihi ile nev'ayni. İki neviye ayrılıyor. Muttasilu senedi ve gayru muttasilu senedi. Muttasıl olan kısım var, bir de muttasıl olmayan hadisler var. Fe emme muttasilu senedi, senedi muttasıl olana gelince fehuve, o el hadisullezi, öyle bir hadistir ki yekûnu kullu vahidin min ricali isnadihi kad telakkahu min şeyhihi min evveli senedi ile ahirihi. Yani buradaki ravilerin tamamı herkes bir önceki hocasından hadisi almıştır. Ve emme gayru muttasıl senedi, senedi muttasıl olmayana gelince fevve ala enva'in, bu da nevilere ayrılır. El munkati'u vel mu'dalu vel murselu vel muallaku ve muan'anul mudellisi ve kezalike müennenuhu müennenuhu kable tebeyyünü semai ama bunlar e, daha seması zahir olmadan önce, yani işitmesi zahir olmadan önce bunlar hepsine kabul ediliyor. Muttasıl olarak kabul edilmiyor bunlar. Ama daha sonra e, <clears throat> ravinin hocasından aldığı sabit olursa bunlar muttasıl kısma girerler. Evet. Ne o? Şey Yasin?
Munkatı Seydam. El munkatı.
El-munkati'u. Ve kullu ma lem yettasil bihali isnaduhu munkati'ul evsali. Ve kullu ma lem yettasil bihali, yani muttasıl olmayan bütün hadisler lem yettasıl isnaduhu değil mi? İsnadı
Hı hı.
herhangi bir hal üzere muttasıl olmayan bütün hadisler munkati'ul evsali, vasıl olmaktan kesiktir. Munkati olarak değerlendirilir. El munkati'u huve el hadisullezi, öyle bir hadistir ki sakate min ruvatihi, ravilerinden düşmüştür. Ravin vahidun, bir ravi düşmüştür. Kable sahabiyi, sahabeden bir önceki tabi'in. Fi mevdi'in vahidin, bir yerde bir ravi düşmüştür. Ev fi mevadi'a mutaaddidetin veya farklı farklı yerlerde raviler düşmüştür. Bihaythu şöyle ki la yezidu es-sakitu fi kullin minha ala vahidin. Yani her bir yerde veya daha her bir tabakada bir kişi düşmüştür. Yani birden fazla değildir. Ve bişarti en la yekune es-sakitu fi evveli senedi, artı bir de düşen evvel, senedin evvelinde olmayacak. Feharece bi kaydı sukutil el vahidi, bir kişi düşecek e, diye kayıt koyduğumuzda ne çıkmış oldu? El mu'delu, mu'del hadis çıkmış oldu. Çünkü mu'delde iki tane ravi yan yana düşüyor. Ve bima kable sahabi demekle yahrucu el murselu, mürsel hadis çıkmış oluyor. Çünkü mürselde sahabenin kendisi düşmüş oluyor. Ve bi şartı en la yekune sakitu evvele senedi deyince de yahrucu el muallaku. O zaman da muallak hadis çıkmış oluyor. Ve hâzâ tarifu huve el meşhuru. Evet, meşhur olan tarif budur. Ve huvellezî cezeme bihi el hafizani el Irakiyyu ve İbn Hacer. Hafız olan e, Iraki ve İbn Hacer'in cezmetmiş olduğu tarif, meşhur olan tarif budur. Ve arrafehu İbn Abdülber vel Hatibu el Bagdadiyyu ve tavaifu minel fukahai, e, fakihlerden bir kısım, Hatib Bağdadi, İbn Abdülber ise bi ennehu, onlar munkatı hadisi şöyle tarif etmişlerdir. Bi ennehu el hadisullezi, öyle bir hadistir ki lem yettasil isnaduhu bi vechin ma, yani herhangi bir vecihle, herhangi neresinde olursa olsun hadisten e, eğer bir yerde bir kopukluk varsa ona munkatı demişlerdir. Sevon kâne sukutu sukutur ravi min evvelihi ev vasatihi ev ahirihi. İsterse baş tarafında olsun, sonda olsun, ortasında olsun. Vahidin fe eksere, isterse düşen bir kişi olsun, iki kişi olsun. Ve ila hâzâ cenaha el musannifu, e, Musannif Hazretleri de buna ne yaptı? Meyletti. Haythu kâle, şöyle dedi. Ve kullu ma lem yettasil bi hali, yani hangi hal olursa olsun fe ala hâzâ tarifi yekûnu el munkati'u şamilen lil murseli vel mu'dali vel muallaki. Munkati hadis deyince bunlara da ne olmuş olur? Şamil olmuş olur.
Thumma inkıta'u kad yekunu zahiren, yani senedin kesikliği bazen zahir olur. Ve zalike bi en yerviye an şeyhin urife ademu muasaratihi lehu. Diyelim ki bir ravi kalkıp bir e, şeyhten, yani bir hocanın, hoca efendinin ismini veriyor ve ondan rivayet ettiğini söylüyor, iddia ediyor. Halbuki aynı zamanda yaşamamışlardır. Burada zaten muttasıl olmadığı aşikardır ehli için. Ama vakad yekunu hafiyen, bazen de gizli olur. Nasıl? Bi en yerviye ammen asarahu ve lem yelkahu. Yani muasır olduğu bir alimden rivayet ediyor. Halbuki onunla ne olmamıştır? Karşılaşmamıştır. Ev lakiyehu veyahut da karşılaşmıştır. Velakin lem yesma' minhu. Ondan işitmemiştir hadis. Ev semi'a minhu veyahut da ondan işitmiştir. Velakin rava anhu hadisen ahara lem yesma'hu minhu. Veya ondan işitmediği bir hadisi rivayet ediyor, ona dayandırıyor. Yani mesele çok çetrefillidir. Femislu hâzâ, bunun gibileri, yani e, hafi olan, inkıta hafi olan, la yudrikuhu illa ehlul marifeti bi ilmi rical. Ancak rical ilmini çok iyi bilen e, az müstesna kişiler vardır. Onlar bilirler. Onların dışındaki diğer insanlar pek farkına varmazlar. Misalul munkati'i, örnek verelim. Ma ravahu Abdurrezzak an Thevriyi an Ebi İshak an Zeyd ibn Yuthey' <clears throat> an Huzeyfete radıyallahu teala anhu merfu'an, Hazreti Peygamber'e <clears throat> dayandırılmış. İn velleytumuha Eba Bekrin fekaviyyun eminun. Eğer Hazreti Ebu Bekir'i e, <clears throat> ne yaparsanız, hilafete getirirseniz halife olarak güçlüdür, güvenilirdir. La te'huzuhu fillahi levmetu laim. El hadis ila ahirihi. Ee, herhangi birilerinin kınamasını ne, yap, ne yapmaz? Hazreti Ebu Bekir Sıddık kimsenin levmesine ne yapmaz? İtibar etmez yani. Doğru bildiğini uygular. Kale İbn Salah fihi inkita'un min mevdi'ayni. İbn Salah demiştir ki bu hadiste iki yerde bir kopukluk vardır. Ahaduhuma enne Abdurrezzak lem yesma'hu mine'th-Thevri. Çünkü Abdurrezzak Sevri'den işitmemiştir. İnnema ravahu anin Nu'man ibn Ebi Şeybete el Cenediyyi ani Sevri. Yani Sevri ile Abdurrazzak arasında bir ravi daha vardır. Ve thani enne Sevriye lem yesma'hu min Ebi İshak. Ee, Sevri, Süfyan Sevri İshak'tan ne yapmamıştır? Ebu İshak'tan işitmemiştir.
İşitmemiş.
İnnemâ revahu an Şerik. O Şerik'ten rivayet etmiştir. An Ebi İshak. Şerik ise Ebu İshak'tan almıştır. Yani bu senette ne vardır? İki tane kopukluk vardır. Hükmül munkati, peki munkati hadisin hükmü nedir? El munkati'u merdudun ey daifun la yuhtaccu bihi lil cehli bihalil mahzuf. Hasfe giden ravilerin durumları burada meçhul olduğu için e, merduttur, zayıftır, kabul edilemez. Ancak o hasfe giden, zikredilmeyen, senette zikredilmeyen raviler tespit edilirse e, onların derecelerine göre hadiste derecesine derecelendirilir, derecesine kavuşur. Vakat tekaddeme enne min şurutil kabuli, geride zaten e, hadisin, hadis-i şerifin kabul edilmesinin şartı neydi? Subute adaleti ravi ve dabtihi, ravinin adil olması ve zabıt olması. İze câe el munkati'u min tariqin uhra mevsuletin, diyelim elimizde bir metin var ama iki tane senet var. Senedin bir tanesi kesik, bir tanesi e, kesik değil. Ve tebeyyene fikatur ravi el mahzufi, o diğer yolda hasfe giden ravinin sıkalığı, güvenirliği açık olursa bu bile o e, maktu olan hadis de diğer mevsul hadise hamledilerekten kabul edilir. Faidetun, evet, yesbutu el-liqa'u bi vurudi senedin fihi sema'un ev tahdisun velev merrete merreten. Yani bir e, ravinin diğer raviden hadis aldığına dair, yani karşılaştıklarına dair e, nasıl bir yol izlersek elde ederiz, tespit ederiz. Yani yesbutu el-lika'u, karşılaşma sabit olur. Bir vurudi senedin, bir senet varit olmuştur. E, fihi değil mi?
Evet.
Sema'un ev tahdisun, yani bir defa adam demiştir ki semi'tu veyahut da haddeseni gibi bir e, kendi sarih ibaresiyle bu lika gerçekleşmiş olur. Velev merreten, bir defa dese de. Ve yu'rafu ademul liqai bi ihbari ravi an nefsihi bizalike. Karşılaşmadıklarına dair <clears throat> malumatımız nasıl olacak, bilgimiz? Ravinin kendisi bunu söyler. Ev bi cezmi imamin muttala'in muttali'in min ehli hadel fenni veya bu işin bu işi profesyonelce yapan, e, işi bilen böyle bir alim tarafından eğer derse ki bu ravi bu